Merhaba arkadaşlar, adım Okan Sevinç, Manisa Celal Bayar Üniversitesi Tıp Fakültesi 2018 mezunuyum. İzmir Tustime Şubesi öğrencisiyim. Ağustos 2018 TUS sınavında temel puanım 71.15, klinik puanım 70.9 şeklinde geldi. Sıralamam temelde 207, klinikte 224 şeklinde geldi. Tustime ile tanışmam 3. sınıftayken olmuştu. Özellikle o zaman açıkçası TUSTime'ın öğrencilere olan yaklaşımı hoşuma gitmişti. Ve 5. sınıfa geldiğimde derslere katılmaya özen gösterdim. Kitapları doldurmaya, işlenen dersleri o hafta içi çalışmaya, tekrar etmeye özen gösterdim. Bazı ezber yükü fazla olan dersler, özellikle farmakoloji, biyokimya ve mikrobiyoloji gibi dersleri 5. sınıftayken daha fazla okumaya çalıştım. 6. sınıfa geldiğimde derslere katılmaya yine özen gösterdim. Çünkü 6. sınıftayken internlükten dolayı fazla çalışma zamanımız olmuyor, yoruluyoruz. Dersler bir tekrar niteliğinde ve hocalar size güncel bilgileri paylaşıyor. Derslere katılmanızı öneririm o yüzden. Bol bol deneme çözün, ayrıyeten denemelere katılın. Çünkü Tustime denemeleri çözümlü olması nedeniyle bayağı faydalı oluyor. Sorular bayağı güzel oluyor. Çıkan sorular öğretici oluyor. Nokta sorular geliyor. Artık TUS sınavında sorular vaka şeklinde geliyor maalesef. Yani bildiğimiz bilgiyi bazen vaka sorusu içinde çözemiyoruz. Bunu bol bol soru çözerek giderebiliriz. Klinik bilimlerde özellikle bol bol soru çözmenizi öneririm. Kaynak gözetmeksizin. Ve bu süreçte bana destek olan aileme, tüm hocalarıma, tüm Tustime ailesine çok teşekkür ederim.